Merhaba sevgili dostlar, bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Toplamında her biri üç yüz metrekare arsa üzerinde e, toplamında on altı adet villa var. Site içerisinde. Zaten Sinan kardeşim şu anda gösteriyor. Ana giriş yolumuz, Sinan şöyle gösterebilir misin? Ana giriş yolumuz karşı tarafta değerli arkadaşlar. Karşı tarafta geldiğinde her evin kendine özel girişleri var. Tam müstakil, tam bağımsız üç artı bir ebeveyn banyolu açık mutfak evlerden bahsediyoruz. Site tarzı değerli arkadaşlar. Tabi burada şu anda on altı adet tam müstakil villalar var. Sadece örnek villayı tanıtacağım. Hepsinin projesi aynı değerli arkadaşlar. Tabi arkadaşımız burayı e, bir tanesini eşya döşemiş. E, eşya nasıl döşenecek, nasıl olacak diye aklınızda soru işareti kalmasın diye ben örnek olanı tanıtacağım. Şimdi sitenin girişindeyiz. Bu, bu tarafta sekiz tane, bu tarafta da sekiz adet var. Dört tarafı yol değerli arkadaşlar. Tabi sitenin de kendine güzel bir yüzme havuzu var. Şimdi havuz başına geçeceğim. Havuzu tanıttıktan sonra evin içerisine gireceğim. Tabi e, evin içerisine girmeden de bahçeyi, otoparkını falan tanıtacağım size. Şimdi on altı adet villa ait olan bir tane yüzme havuzumuz var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güneşleme alanı, palmiye ağaçları da dikmiş. Güneşleme alanı bu. Burada e, yarı olimpik diyelim bu havuza. Çünkü gayet geniş, ferah bir yüzme havuzu. Bahçe duvarlarına baktığımız zaman kaplama taş yapılmış değerli arkadaşlar. Çok da güzel taşlar duruyor dekor bir şekilde. Üstüne mermer, çim çitlerinden de kapatmış. Otoparkın üzeri de kapalı bir şekilde duruyor. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir konumdayız. Tabii bir ev alırken güvenliğini düşünmeniz lazım. Yani site içerisinde siz sadece evin içerisinde sorumlu olacaksınız değerli arkadaşlar. Tabii yönetim planı şu anda oluşmamış. Tabii tamamı satıldığı zaman bir yönetim oluşacak. Herkes bir aidat ödeyecek. Aidatı şu anda belli değil. E, dolayısıyla e, güzel bir yaşam alanı, güzel bir e, villadan bahsediyoruz. Havuz başına gelmek için burada bir yol verilmiş havuz başına ama bizim esas yolumuz karşı taraf değerli arkadaşlar. Yani sitenin ana yolunu e, ortak girişleri kullanmayabilirsiniz. Sizin özel girişiniz öbür tarafta. Şimdi detaylıca dolaşacağız. Hemen burada üç basamakla yukarı çıktığımızda villanın arka cephesindeyiz şu anda. Ee, güzel bir veranda alanımız var gördüğünüz gibi. Ee, ahşap görünümlü seramik kaplamış. Burada güzel bir peyzaj yapılmış. Tabi sitenin yolunu komple böyle demirden kemer yapmış. Çok da güzel sarmaşıklar yapılmış. Bu sarmaşıklar zamanda bir e, üç beş ay içerisinde tamamen kapatacak.
Güzel bir görüntü verecek. Palmiye ağaçları, limon çamları, çimler, tabi cüruf dediğimiz malzemelerle dekor verilmiş. Tabi ön tarafta şu anda aracın park edilmiş olan bir yer. O tamamen siteden bağımsız bir giriş kısmımız var her villanın. Diğer tarafta da aynı şekilde. Buraya da geldiğimizde e, yine güzel bir çim alanımız var. Barbekümüz var burada. Otopark alanımız da mevcut değerli arkadaşlar. Detaylı dolaşacağım. Burada E, otopark alanının üstünü demir ferforjeyle kapatmış. Tabi siz istediğiniz şekilde burayı kapalı alan da yapabilirsiniz. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemlerimiz var. Tabi dediğim gibi yani sitenin içinden gelmeyebilirsiniz. Buradan direkt giriş kapısı e, mevcut zaten. Şimdi akıllı sistemle, akıllı ev sistemleriyle yapılmış değerli arkadaşlar. Gayet güzel bir ev. Çelik kapının önündeyiz. Çelik kapından giriş yaptığımızda e, böyle hafif bir antre alanımız var. Sinan kardeşimi hemen içeriye davet ediyorum değerli arkadaşlar. Tabi salonun içine girmeden burada hem duş alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Hem Hilton dolabı hem klozet alanı gayet güzel seramiklerle duvarı, zemini kaplamış. Çift açılımlı vasıtas penceremiz de mevcut. Tabi salon açık mutfak demiştim. Hemen salon kısmına geçiyoruz. Salon e, yaklaşık e, o kırk metrekare L şeklinde bir koltuk atılmış. Ortaya sehpa, halı. Burada da dört kişilik bir masamız mevcut. Veranda kısmına çıkış için de perdeleri falan asılmış. Gördüğünüz üzere veranda alanımız da son derece güzel. Hem sürgülü kapı verilmiş hem ışık aydınlatmak için buradan da pencere verilmiş. Örnek daireyi tanıtıyorum. Mutfak dolabına geldiğimizde baktığımız zaman hemen buzdolabı, fırın, mikrodalga, set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi, lake malzemeler kullanılmış. Tezgah olarak da çimstone malzeme kullanılmış. Ee, her iki dolap arasına da ona yirmi porselen seramik döşenilmiş. Evyenin karşısında da güzel sürgülü pencere vermiş, stor perdelerini koymuş. Tabii gerek tavandaki avize olsun, gerek alçı led ışıklar, e, antresit renginde boyalar, spot lambalar hakikaten çok güzel. Tabii salonumuzu tanıttık. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Dubleks tarzında, yani triplex değil, iki katlıdan oluşuyor değerli arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkarken siyah mermerlerle basamaklar yapılmış, demir ferforjeler kullanılmış. Küpeştelerde aynı zamanda ahşap e, kullanılmış. Tabi ledli e, basamaklarımız var. Her rafın altında led verilmiş. Burada da vazo şeklinde güzel bir şey koymuş. Tabi buzlu camlardan yapılmış ışık aydınlatma için hem altta hem üstte. E, tavana bilmiyorum Sinan kardeşim gösteriyor mu? Tavanda da güzel bir alçı çalışması var. Özel bir avize kullanılmış. Yukarıya çıktığımızda değerli arkadaşlar bir antremiz var. Gördüğünüz üzere burada da bir sehpa konulmuş. Yani e, güzel dekoratif malzemeler kullanılmış. Şimdi ilk odaya gideceğiz. İlk odamız ebeveyn banyolu. Kapıyı açtığımızda bir koridor oluşuyor değerli arkadaşlar. Hemen burada bir banyomuz var. E, Banyoda yüz yirmiye yüz yirmi kare şeffaf temper camla döşenilmiş güzel bir e, duşakabinimiz. Hilton dolabı ve klozet alanımız var. Aynı zamanda çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Kaliteli bir işçilikle yapılmış. Yerler laminat parke. Gördüğünüz üzere süpürgelikler zaten lake malzemelerle yapılmış. Hemen burada çift kişilik yatağımız var. Sağında ve solunda komodinlerimiz var. Aynı zamanda kaliteli malzemelerden e, gardırop alanımız var. Burada da Fransız balkonumuz var değerli arkadaşlar. E, perdeler var, açamıyorum. Aynı zamanda e, odanın içerisinde de balkona çıkışımız söz konusu. Her odada, e, her pencerede, her kapıda panjur sistemlerimiz, sineklik sistemlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. İç kapıları da beğendim. Hakikaten güzel bir e, işçilikle yapılmış harika bir evden bahsediyoruz. Şimdi ikinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamıza geldiğimizde eşyası olsun gerçekten oturmuş. Yani aklınızda bir soru işareti kalmayacak. Ben bu evi nasıl döşeyeceğim, yatağı nasıl sığdıracağım diye bir şey yok. Burada gördüğünüz üzere çift kişilik yatağımız, sağında ve solunda komodinimiz var. Aynı zamanda balkona çıkışımız mevcut. Burada da ışık aydınlatma için çok güzel bir Fransız balkonumuz var. Aynı zamanda Hilton e, gardırop alanımız mevcut. İkinci odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi hemen e, bir genel banyomuz var. Genel banyonun içerisine geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Siyah karolaj malzeme kullanılmış. Çift açılımlı vasıtas pencere, klozet, Hilton dolabı gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada da e, genel banyomuz. Şimdi üçüncü yatak odasının içerisine giriyoruz. Üçüncü yatak odamız gerçekten güzel. Burada genç odası, tek kişilik bir baza düşünülmüş. Karşı tarafta da çalışma masası e, mevcut değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada da bilgisayarınızdan çalışabilirsiniz. Hemen yanı başımızda komodinimiz mevcut. Sinan kardeşim hemen size şöyle bir gardırobu da göstersin. Genç odası değerli arkadaşlar. Tabi istenilirse buraya e, şey de yapabilirsiniz. Yani çift kişilik yatak odasında koyabilirsiniz. Peki bu alan nereye açılıyor? Burada da ne yapmış arkadaşımız? Burada çamaşır makinesinin yerine dizayn edilmiş. Termosifon yerimiz çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar kullanılmış. Balkona da çıkışımız var buradan. Ee, buradan direkt balkona da çıkabiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir konumdayız. Mükemmel bir site içerisinde, yani sitemiz toplamında on altı adet tam bağımsız, tam müstakil villalardan oluşuyor. Elimizden geldikçe her köşesini sizlere sunum yapmak için her köşesini gösteriyoruz. Miraç Emlak olarak biz bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Tabii Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.